Evet, Karınca Adam'dan, Bahtiyar Tiyatro'dan yine bir konuğumuz, değerli bir konuğumuz Mustafa Bey'den, Komega mekanından Bahtiyar Tiyatro'yu kısaca sazıyla beraber doğaçlama anlatan kısa bir ara vereceğiz sizlere. Bir sürpriz yapacağız. Bir hatıramız olsun dedik. Haydi bakalım Mustafa Bey.
Arı adam oldun, kartal adam oldun, geyik adam oldun, sen Bahtiyar. Arı adam oldun, kartal adam oldun, geyik adam oldun, sen Bahtiyar. İnsanlar için hep sahneye çıktın, toplum derdi için kılığa girdin ama anlamaz insanlar. Sen yine al orada tiyatroda. Karınca adam yine sahnede, karınca adam çıktı sahneye. Yollar onun oldu, oldu kaplumbağa. Aman dedim aman sen dikkat eyle. Toplum derdi bitmez, canlılar ölmez. Senin gibi insan dünyaya gelmez. Var ol yaşa Bahtiyarım. Ulu cami yanı sana dar oldu. Ulu cami yanı sana dar oldu. Bir adam geldi de ızdırap oldu. Valilikten haberin mi vardı? Olmadı olmaz, cahil uslanmaz. Anlamaz seni, aman Bahtiyar, yaşa var ol, güzelsin sen. Bodrumlarım yandı, ağaçlar yandı. Bodrumlar yandı, ormanlar yandı. Ağaçlar yandı, canlılar yandı. Ama göze uyku girmez mi yine? Ağaç adam oldun, girdin dibine. Topraktan fidan oldun sen bize. Yeşert bir gün Sen bahtiyar, yeşerttin dünyayı sen bahtiyar. Ömrün kadar olasın sen bahtiyar. İnsanlar senin için bahtiyar. Ağlarım gece gündüz ağlarım yine. Dünyada bir canlı üzülmesin diye. Kostümden kostüme giriyor yine. Halkın adamı sensin bahtiyar. Var ol, yaşa bahtiyar.
Çok yaşa. Çok yaşa. Değerli dostlar, çok güzel yorumlarıyla Mustafa Bey beni size sunmaya çalıştı. Her kişinin harcı değildir bu yoğurdu yemek. Biraz çiğ köfteyle karıştırdı. Çubuk Cepte mekanında, Çekirge Taksi Durağı karşısında, Bursa'da heykelde bir yer me- mekanda. Çok kısa olarak da ben de size biraz kendimi anlatayım. Yine sazımla kendimi anlatacağım. Bugüne kadar o yönlerimi hiç anlatmadım. Bestelerimi verdim, anlattım ama kendimi bu yönlerimi anlatmadım. Ee, ilk kartal kostümünü, ya, bu kostümleri kendim yapıyorum. Yani çelik telden örüyorum. Bunların eşi ve benzeri olmadığı için dünyada ilk kartal adam, karınca adam, arı adam, kaplumbağa adam, geyik adam. Tüm bu kostümleri kendim çelik telden ördüğüm için bir ilk olmuş oluyorum. Diğer sanatçılar gibi sadece isimden hatırlanmaz. Yere baksan karınca, göğe baksan kartal, kuş, ormana gitsen kaplumbağa, ee, yine ormana gitsen geyik, nereye gitseniz beni hatırlarsınız.
Denize baksan balık adam oldu.
Evet, balık, evet, bu balık adam da ayrıyeten aklımıza gelmiyor dedik ya.
Evet.
Balık adam, balık içinde satılan adam.
Balığı, balık kafesinin içine girmiştin.
Bu şekilde e, unutulmaz bir e, hay- hayata, gençliğe bir isim bıraktık.
Evet.
Kartal Adam'da ne olduk? Sularda tam köpek peşime düştü. Buralar, buralar gözükmüyor tabii. Biraz anlarını da anlatalım size. Heyecanlı taraflarımızı. Her kostümde, her haberimde inanın bir ölümü yaşadım. Bu ölümü gerçek olarak yaşadım yani. Bir pitbull köpeği bir genç kızın elinde. Aman dur abi dedi, yoksa elimden kaçacak. Yani beni götürecek. Suların üzerinde bir yere kımıldasam aşağı uçacağım.
Uçmayı da bilmiyorsun.
Uçmayı da bilmiyorum, daha motor takmadım çünkü.
Kartal adamsın ama.
Yani kartal adamım ama motor takmadım.
<laughs>
Fakat geri gitsem uçurumdan aşağı gideceğim. İleri gitsem köpek ısıracak. İki, taraf, iki arada bir derede kaldım. Oradan ileri bir zıplayayım dedim. Tam köpeğe kız geri çekti. Kuyruğumdaki tel beni kurtardı. Yarı aşağıya düştüm. Ama kuyruğumdaki tel, orada bir demir varmış. Oraya takılmış. O şekilde sallandım kaldım. Orası gözükmedi. Polisler geldi, arkadaşlar geldi, trafik geldi. Orada beni kurtardı. Bu ölüm, bu haberi böyle oldu. Arıda da Arıda da yine e, yolda giderken giderken yine başka bir şey e, bana saldırdı. Ağaca, ağaca da çıktım, hatta orada gördünüz. Ağaca da çıktım. Ağaca çıkarken arının yine bir teli ağaca takıldı. Gerçek bir arı az kalsın beni ağaçta sokuyordu. Ulan dedim biz arkadaş olduk, dost olduk, olur mu böyle şey ya?
Allah Allah.
Hakikaten yani Çakırhamam'ın hemen üst, üzerinde kalenin önünde yine orada ağaçlar var. Ee, oradaki türbenin yanında o ağaca çıkayım dedim. Hani uçayım dedim. Uçacağız yani yeşillikte, çimenlikte çiçek yok. Düşünebiliyor musun? Çiçek yok. Ben ne yapacağım? Çiçekten al, bal, al bal yapmak için çiçekten çiçek bal alacağım. Ama çiçek yok. Çiçekten alamadığım için ağaca çıkayım dedim. Ağaçtan alırken, ağaca çıkarken tırmandım. Gerçek arı geldi. Vız etrafında bir döndü. Alnıma kondu. Elimi ağaçtan bırakırken yere düştüm. Çünkü e, alnımda arıyı kovmasam, arıyı e, ağacı bırakmasam yere düşeceğim. Bıraksam arı beni sokacak. O şekilde düştüm orada, biraz yaralandım ufak tefek ama yani arıyla arkadaş olduğumu arı anlamadı. Daha sonra dost olduk her gitmektense o şekilde yola koyulduk gittik. Geyikten de geyik olarak yine onu kostümünü yaptım. Otobüse bindim. Yolculuk yapacağız ya. Otobüs önden otobüse bin, binince şoför beni geyik kafası olarak görünce gerçek geyik zannetti. Öbür taraftan aşağıya indi. Freni de çekmeyi unuttu. Otobüs geri gelsin geri gidiyordu. Arkadaki otobüse çarparken orada nasıl olduysa bir şekilde yani orada o takıldık kaldık. Yani bir şeye takıldık kaldık orada. Millet heyecan heyecan, ortalık doldu oldu bir alan, karıştık yani. O kadar otobüs içinde yolcu da var. Onlar da o şekilde korkuyla birbirine sarıldılar. Kar, karman karışık gittik orada. Orada da öyle bir atlattık o şekilde. Öbür tarafta daha önceden yine bu e, sevgiyi, barışı sunmak için fidan olarak dikecektim. Bu yangın için fidan değil ayrıyeten. Orada gömüldüm. Fakat ne olduysa bir fıtığı olmuşum orada. Daha topraktan yukarı çıkamıyorum. Çıkamıyorum yani. Bir şekilde de çıkamıyorum. Toprakta kaldım yani. Daha gömüldüm. Hani öbür dünyaya gittik de tekrar dirileceğiz ya. O dirilme anını beklemek zorunda kaldım. Bayağı kaldım. Bayağı bir zaman toprakta kaldım. Çıkamıyorum. Hareket edemiyorum çünkü bel fıtığı öyledir. Yani belden kısılma oluyor hep oraya. O şekilde kaldım. Zabıta geldi, arkadaşlar geldi, çekecekler, çekemiyorlar. Hiç değmeyin dedim. Değerseniz o hep tamamen kalacağım burada. Öbür dünya yolculuk var. Orada da bir o şekilde etrafım sarıldı, ne var ne yok falan filan, tiyatro oyunu zannediyorlar. Biz gerçekleri oynuyorduk tabii orada. O <laughs> hadise de <laughs> öyle oldu. Ya bunun gibi niceleri trafikte de yine kaplumbağa olurken yazın tam Ağustos ayında kaplumbağa yavaş lambalardan lambaları anlatıyoruz. Yani trafiği anlatıyoruz. İnsanlara değer verin. Benim babam trafikten gitti yani. Bize de söyledi. Baba dedim ben de sen trafikten gidersin demiştim yani. Başka hastalığın yok, herhangi bir konum yok, sıkıntı yok. Yani on beş günde de gece içiminde doğal oldu. Bu da gerçekten Bursa garajında öyle oldu. Ona onun için çektim dikkat.
Ee, Ağustos ayında yavaş gitmem lazım ya, sağa sola kaplumbağa yavaş gider biliyorsunuz. Geçerken Ağustos ayında yer ateş gibi yanıyor. Elimi bir yarım dakika tutsam elim yere yapışacak, kaplumbağa gibi tamamen kalacağım orada. <laughs> Tamamen kalacağım. Bir elimi atayım öbür elimi alamıyorum. O elim yapışıyor, öbür elim yapışıyor. Tamamen yapışıp kalacağım yani. Bütün otobüsler kuyruk orası doldu, alan doldu. Çünkü beni bekliyorlar. Otobüsün içinde yollarda bütün arabalar indi, bütün millet bana resim çekiyor orada heyecandan. Ben yoldan elimi çıkma, çıkarmaya çalışıyorum. Geçmeye değil. Elim yere şeye zifte yapıştı, zifte. Zifte yapıştı, elimi çekmeye çalışıyorum, çekemiyorum. Öbür elimi çekemiyorum, bu sefer ayağım yapışıyor, ayağımı çekemiyorum. Yani orada can çekişiyor, millet bilmiyor. Onlar şekilde geçtik karşıya, bir daha geri döndük ama nasıl döndüğümüzü bilmiyorum yani. O hadise de öyle olsun. Öbür ikinci trafik olayında yine garajda, orada da atlarken araba tam önüme çıktı. Ben bir takla attım, o oradan geçti. Orada nasıl uçtum öbür tarafa nasıl bilmiyorum. Öbür taraftan araba geçti. Birisi geldi beni orada kurtarmaya çalışıyor. O arada onu uçuk şekilde kurgu yapmışlar. Orada beş tane ölüm atlattım. Birisi kamyon çarpacaktı, birisi otobüs çarpacaktı, birisi taksi çarpacaktı. Ya dedim arkadaşlar Allah aşkına öbür dünyaya gitmenin yolları nereden? Ben bir o yolu bulamadım dedim, bir türlü gidemiyorum. Yani o adresi bulamadım geçmek için. Orada yine kurtuldum, geri geldim. Gidemedim daha doğrusu yani.
<laughs> Allah gecinden versin.